Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, hidayeti, inayeti cümlemizin ve cümle inananların üzerine olsun. Bartın'da kapalı bir hava hakim. Bugün 2023-2024 Eğitim Öğretim Yılı Bahar dönemini Yâ Fettâh diyerek açıyoruz. Rabbimiz hem yurt içinde hem yurt dışında eğitim öğretime başlayan öğrencilerimizin derslerine kolaylık ihsan etsin, bizlere yardım etsin. Hakkın, hakikatin zerre miktarı yolundan Rabbimiz ayırmasın. Saat 10.30'da bizim de dersimiz var. Erken geldik ki hazırlıklarımızı tamamlayalım diye. 8.30'da dersi olan hocalarımız derslerine giderken biz de Riyazu Salihin adlı meşhur eserini okutuyoruz. İmam Nevevi Alem İslam'da eserleriyle meşhur bir alim. 7. asrın alimlerinden. Riyazu Salihin min kelami seyyidil murselin. Peygamberlerin efendisi Hazreti Muhammed'in sözlerini bir araya getiren salihlerin bahçesi anlamına geliyor. Allah salih olanlardan eylesin, zalim olanlardan değil, adil olanlardan eylesin, muslih olanlardan eylesin. Yeryüzünde denge unsuru olmak için çalışanlardan eylesin. Müfsit bir kavim yeryüzünü kasıp kavuruyor. İnşallah sonları felaketle bitecek. Bütün dünyanın gözü önünde her türlü cinayeti işlemekten, kadın çoluk çocuk demeden öldürmekten zerre miktarı gözünü sakınmayan zalimlerin İnşallah sonları yakındır. Lahey Adalet Divanı'nda savaş suçlusu olarak o zalimler mahkeme karşısına çıkacak. Bosna Hersek'te 250 bin Müslümanı katleden o zalimler Uluslararası mahkemelerde cezalarını aldılar. Bunlar da inşallah alacaklar. Afrikalı hukukçuların başlattığı davanın inşallah nihayete erip bu zalimlerin tutuklanıp cezalarını bulacakları günler yakındır. Allah Resulü'nün döneminde de müşrikler Müslümanlara kök söktürüyordu ve Bilaller, Habbablar, Zeyd bin Desinneler o zalimlerin zulmü altında inliyordu. Sümeyye İslam'ın ilk şehidi, eşiyle birlikte, Ammar'la birlikte yerlere yatırılıyor, işkencelere maruz bırakılıyordu. Ammar'ın gözleri dağlanarak şehit edildi. Sümeyye de iki deve getirildi. Birisi bir deveye, diğeri diğer deveye bağlandı. Develerin birisi sağa, birisi sola sürüldü ve adeta bir elma gibi Sümeyye parçalanarak şehit olmuştu. Bilal-i Habeşi de yerlere yatırılıyor. Kendisinden ağır taşlar üzerine konuluyor. Onun verdiği cevap sadece ehad, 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 birdir, birdir, birdir. Yani Allah birdir diye o zalimlerin yüzüne adeta bir tokat gibi Allah'ın varlığını ve birliğini haykırıyorlardı. O günlerden bugüne 15 asırlık, yani 1500 yıla yakın bir zaman geçti. Hala da Müslümanlar doğuda, batıda, güneyde, kuzeyde, Doğu Türkistan'dan tutun Myanmar'a kadar zulüm altında inliyor. Alem İslam da adeta bir trajedi filmi gibi izliyor. Ne zaman bir araya gelecek, ne zaman bir İslam birliği kurulacak, Batı'ya karşı bu zalimlerin zulmüne ciddi anlamda destek verilecek. Bunu bekliyoruz. Rabbimiz asırlar önce Kur'an-ı Kerim'inde bunu bildirmiş zaten. Hala biz bu ayeti görmezlikten gelmek en büyük aymazlığımızdır alemi İslam olarak. Ve aiddu lehum mestata'tum min kuvve. Düşmanların silahına karşı silahlanmak deriz ya. Yüce Rabbimiz Siz kuvvet hazırlayın. Hatta orada bir at örneği geçiyor. وَمِنْ رِبَاتِ الْخَيْلِ. O gün gürdü, o gün kılıçtı. Bugün hava araçları, kara araçları, denizaltı araçlar alemi İslam'ın hazırlayacağı düşmanlara karşı kuvvetlerden. Yani bugün kara savaşına zalimler girmiyor. Kaybedeceklerini biliyorlar. İşte hem Suriye'de gördük, hem Irak'ta gördük, hem Filistin'de görüyoruz. Bunlar ayda Filistin'deki direnişçileri bertaraf edeceklerdi. Bertaraf edemediklerini gördüler. Geriden sadece hastane demeden, postane demeden, lokanta demeden, okul demeden, çadır demeden, mülteci kampı demeden hepsini bombalıyorlar yani. Alemi İslam bir araya gelmediği müddetçe Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'inde ifade buyurduğu gibi düşmana karşı kuvvet ciddi anlamda daha zulümler devam edecek demektir. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Eğitim öğretim yılımız hayırlara vesile olsun. Rabbimiz bizlere yardım etsin. Hem öğrencilerimizin hem bizlerin muvaffak olmasını Rabbimiz bizlere lütfetsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kalın sağlıcakla.